Bitcoin'de ve altcoin'lerde 5 dakikada 150 ya da 200 bin dolar nasıl para kazanabilirsiniz? Dikkatimi çekti arkadaşlar. Bunlar tekrardan başlayacak. Haberiniz olsun. CT Karanlık adlı arkadaşımız bunu paylaşmış. Şimdi olay nasıl işliyor dostlarım? Bu Borsa İstanbul taktiğidir. Baştan söylüyorum. Bir tane düşük coin'le bir alt hacimsiz altcoin buluyorlar. Evet. Bu altcoin'i ne yapıyorlar dostlarım? Diplerden satın alıyorlar. Bu Bitcoin örneği. Ben sadece örnek olarak gösteriyorum. Buralardan adam topluyor, tamam mı? Şuralarda da diyor ki evet alın bunu diyor. Hemen paylaşım yapıyor Telegram hesabından. Şuralarda ekranda gösterdiğim yerden. Coin yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Burada mal boşaltmaya başlıyor ve böyle aşağı doğru giden bir grafik oluşuyor. Bunu nasıl yapıyorlar? Zaten coin'in hacmi 10 liraysa adam 20 liralık mal alıyor içeriden. Ve zaten hacim az olduğu için ne oluyor? 3-5 kişi girince uçuyor. Zaten içeride para yok. Bomboş bir tahta. Adam bir gecede 150-200 bin dolar para kazanıyor. Yanlış duymadınız. Ve bunu şöyle düşünebilirsiniz. İşin garip yanı burası değil. İşin garip yanı ne biliyor musunuz? Bunu dolandırılan adamlar, yani parası dip, en tepelerden alan adam hala bu kripto fenomenini çok böyle sevgiyle karşılıyor. Adama laf ettirmiyor. Evet, yanlış duymadınız. Adamı hala savunuyor. Hocam böyle şey yapmaz, biz yanlış yerden aldık diyerek kendini avutuyor. Yani bu işin önüne geçemezsiniz. Halk dolandırılmak istiyor arkadaşlar. Halk bunu istiyor. Borsa İstanbul'da bunu yıllardır yapıp hiçbir şey olmayan adamlar var. Borsa İstanbul'da, kriptolarda halk istiyorsa arkadaşlar dolandırmak dolandırılır. Bu olayın önüne geçemeyiz. CT Karanlık arkadaşımız ifşalamış bu durumu ama hiçbir işe yaramayacak. Çünkü diğer Ponzi sistemleri de biz ifşaladığımızda şunu gördük. Neyi gördük biliyor musunuz? Adamlar dolandırılmak için can atıyor. Sana küfür ediyor. Senin kanalını kapattırmaya çalışıyor. Yani deveye diker insanı, neyse söylemiyorum. Olay bu kadar basit. Umarım bu videodan birileri akıllanmıştır ya da akıllanmamıştır. Dolandırılmak isteyen dolandırılabilir. Kendi kararınız. Ben sadece anlattım, geçtim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.